Eğlenmeye hazır mıyız?
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım bir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekranda gördüğünüz Pride kartlarını nasıl alacağınızı göstereceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar son videoya gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Bu videoda bir beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bildiğiniz üzere 2K olmaya çok yaklaştık abone olarak. 2K abone olunca sizlere güzel bir çekiliş yapacağız. İlk çekilişimizi yapmıştık. Eğer kanala abone değilseniz abone olursanız beni mutlu edersiniz. Şimdi videoya geçebiliriz arkadaşlar.
This far to end and right alone. So take your chances to embrace the waterfall.
Arkadaşlar öncelikle geçen sitemizin aynısı. Yine açıklama bilmeyenler için açıklama kısmına koydum. Yine aynı şekilde siteye gireceksiniz arkadaşlar. Ben şimdi sol köşe sol üstte koyuyorum kodları, isimleri. Yorumların altına da koyacağım. Haberiniz olsun. Yine bu siteye girdiniz arkadaşlar. Oturum aça basıyorsunuz. Oturum aça bastıktan sonra sizi böyle bir alan karşılayacak. Bu alanda sol yukarıda verdiğim ya da açıklamalar kısmında hangi kartın hangi şey olduğunu verdiğim kodu yazacaksınız. Hangisini istiyorsanız. Bu arada siteye 2-3 kere başka sayfa açın arkadaşlar. Siteye girmek çok zor. Ona göre söyleyeyim. Uğraşacaksınız biraz, 5 dakika falan neredeyse. Yazdıktan sonra sunmak diyeceksiniz ve kodunuz aktif olacak. Arkadaşlar zaten kod başarıyla kullanıldı yazdıktan sonra direkt hesabınıza yüklenecek kart. Hangi kartı yazdıysanız o kart yüklenecek hesabınıza direkt geliyor yani o konuda sıkıntı yapmayın. Beni buraya kadar dinlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Eğer işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi, bana abone olmayı, eğer bütün videolardan bildirim gelmesini istiyorsanız bildirimleri de açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çekilişlerimiz 2K olunca başlayacaktır. Tekrardan seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
And feelings. You can find a paradise within your heart. You can find what I despise.